Gönüllerin Fethi. Ramazan ayının 13'üne denk gelen bir cuma günüydü. İslam ordusu Merrü'z-Zehrân'dan Mekke'ye doğru hareket etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesinlikle kan dökülmesini istemiyordu. Sadece kendilerine karşı koyanlarla savaşma izni vardı. Derken büyük fetih başladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 8 yıl önce iki kişiyle ayrıldığı Mekke'ye bugün yolda katılanlarla birlikte 12 bin insanla girecekti. Devesi Kasva'nın üzerinde ilerlerken sürekli Allah'a hamd ediyor, Fetih ve Nasr surelerini okuyor, İşte bu bana Allah'ın vaat ettiği şeydir diyordu. Ve Mekke teslim olmuş, derin bir sessizliğe bürünmüştü. Zaten dağılmış olan ordularıyla İslam ordusunun karşısında duracak halleri yoktu. Müşriklerin endişe ettiği tek şey vardı. Bunca zamandır yapmadık kötülük bırakmadıkları, hatta öldürmek istedikleri Muhammedül Emin acaba onlara ne yapacaktı? Artık Allah Resulü'nün hedefinde Kabe ile buluşmak vardı. Derken sevgili Peygamberimiz Kabe'ye geldi ve onu görür görmez önce uzaktan selamladı ve ardından tekbir getirmeye başladı. Onunla birlikte ashab da tekbir getiriyordu. Dağ başlarına kaçmış olan müşrikler yeri göğü kaplayan tekbir sesini irkilerek dinlediler. Allah Resulü'nün Kabe'yi tavafının ardından Kabe'nin hem üzeri hem de içi put ve resimlerden temizlendi. Derken öğle vakti girmişti. Hazreti Bilal, Peygamber Efendimizin isteği üzerine Kabe'nin üstüne çıkıp öğle ezanını okudu. Kutsal mekan, puta tapıcılığın merkezi olmaktan kurtulmuş, gerçek kimliğine kavuşmuştu. Bu sırada insanlar Kabe'nin avlusunda merakla Allah Resulü'nün haklarında vereceği kararı bekliyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a hamdla sözüne başladıktan sonra şöyle dedi. Ey Kureyş! Bugün hakkınızda nasıl bir hüküm vermemi bekliyorsunuz? Sevgili Peygamberimize ve müminlere yapmadıklarını bırakmayan bu insanlara her türlü ceza haktı. Ancak rahmet peygamberinin onlara yaklaşımı çok farklı oldu. Yıllardır kötülükten başka bir şey yapmayan bu insanların hepsini affetti. Zaten o bütün insanlığın kurtuluşu için gönderilmişti. Bu büyük merhamet karşısında Mekke müşrikleri, sen gerçekten Allah'ın peygamberi olmalısın. Bu kadar iyilik ve merhamet olsa olsa Allah'ın peygamberinde olur. Sen zaten bizim içimizde iyiliği ve güvenilirliğiyle bilinen birisin demekten kendilerini alamadılar. Gördükleri ve yaşadıkları karşısında kalpleri iyice yumuşayan bu insanlar o gün gruplar halinde İslam'a girdiler. Gönüllerin fethini Rabbine hamd ederek izleyen Allah Resulü o gün İslam'la şereflenen müminlere yeni seçtikleri dinle ilgili uzun uzun bilgiler verdi.
Fetih sırasında adeta bir yarış halinde Müslüman olan Mekkelilerin bu hali günlerce devam etti. Peygamber Efendimizin niyeti artık Medine'ye dönmekti. Ancak Mekke çevresindeki müşrik kabilelerden pek de iyi haberler gelmiyordu. Mekke'nin fethinin ardından kendileriyle ilgili endişeye kapılan Hevazin ve Sakif kabileleri "Şimdi sıra bizde, onlar gelmeden biz onların üzerine gidelim" diyerek çevrelerine insan toplamaya çalışıyorlardı. Bu haberlerin ardından üzerlerine gidilerek bu müttefik müşrik ordusu mağlup edildi. Huneyn adını alan bu savaşın ardından bu kabilelerin ileri gelenlerinden bazıları kaçıp Taif'e sığındılar. Niyetleri burada yeniden toparlanıp Müslümanlara saldırmak için hazırlık yapmaktı. Taifliler birlik olup düşündüklerini yaptılar da. Bu bilgilerin ardından yeni hedef Taif'ti. Allah Resulü Taif'e öncelikle Halid İbni Velid başkanlığında öncü bir birlik gönderdi. Hazreti Halid'in konuşma çabası karşısında Taifliler açıktan meydan okuyunca Allah Resulü de Taif'e doğru yöneldi. Taif onun için acı hatıralarla dolu bir şehirdi. Yaklaşık 10 yıl önce tebliğ için geldiği bu şehirden kan revan içinde ayrılmıştı. Ne var ki Taif yine aynı Taif'ti. Aradan geçen yıllarda inanç adına yaşanan onca güzelliğe rağmen hala inkarda ısrarcıydı. Taif'e yaklaşıldığında tekrar konuşma isteğinde bulunulmasına rağmen Taifliler bu teklife ok, taş ve mancınıkla cevap verdiler. Ve kuşatma başlamış oldu. Ancak aradan 20 günden fazla zaman geçmesine rağmen müsbet bir sonuç alınamadı. Allah Resulü kuşatmayı kaldırdı ve İslam ordusu Taif'ten ayrıldı. Geri dönerken Allah Resulü Taif kalelerine doğru döndü ve ellerini açarak şöyle dua etti. Allah'ım, Sakiflilere de hidayet nasip et ve onların geçim sıkıntılarını başlarından gider. Onları da aramıza getir.